Selamlar. Ee, en basit haliyle tablolardaki key mantığı eee, aslında burada mesela benim bir Z'li tablom var. Ben burada sadece tek bir key alan belirlemişim. I D alanı. Ve bu ne demek oluyor? Bu I D benim için unique, benzersiz. Yani bu tabloda herhangi bir I D numarasından sadece bir tane bulunabilir. on numaralı I D'ye ait tek bir kayıt bulabiliriz. Name, surname. Yani on numaralı I D'de farklı bir name, surname'e ait bir kayıt bulamayız anlamına geliyor aslında. Ee, süreç tasarlarken hem e, ABAP'çılar hem modülcüler açısından bu konu aslında çok basit ve çok önemli bir konu. Ama bazen oturmadığını e, ben de kendim de görüyorum. Ee, örnek olması açısından yani şu şekilde bir tablomuz olduğunu varsayalım. Sipariş no, sipariş kalemi, sipariş I D, siparişi yaratan, sipariş tarihi, sipariş saati kolonlarından oluşan. Ee, günün sonunda ben, ben buraya atacağım kayıtlarda sipariş numarası, örnek veriyorum, yüz olan iki tane kalem. on ve yirmi. Ee, sipariş I D'si var. A bir, A bir, e, yaratan vesaire. Şimdi ben burada sadece sipariş no'yu key alan olarak seçemem. Çünkü birden fazla var. Ee, bakıyorum sipariş kalemini de key seçersem eğer şu iki kayıt özelinde evet ben bunu yapabilirim diyebilirim. Yani ben burada sipariş no ve sipariş kalemini key yapayım diyebilirim. E, devam ediyorum aşağıya doğru. iki yüz numaralı sipariş numarasından yine bir kalem. Tamam. Benim bu mantığımı bozmuyor. E, üç yüz numaralı sipariş no'da e, on, yirmi ve yirmi kalem numarasının, sipariş kalem numarasının tekrar ettiğini görüyorum. Burada e, sipariş I D'si kurtarıcı oluyor. E, o zaman ne yapmam gerekiyor? Ben buradan şu yorumu yapabilirim. Ya bir sipariş no ve bir sipariş kalemine ait birden fazla kayıt olabiliyor benim tablomda. Bir tane daha key yapmalıyım. Bu da burada A bir ve A iki, yani aynı kalem, aynı sipariş numarası olduğu zaman gördüğünüz gibi hepsi A bir olarak geldiğinde burası A ikiye artıyor. O zaman ben burada yapmam gereken şey sipariş no, sipariş kalemi ve sipariş I D alanını key yapmalıyım diyebiliriz.